Merhaba, ben Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun Gençlik Kolları Başkanı Avukat Erdem Harmaoğlu. Çin Halk Cumhuriyeti'nde ortaya çıkan ve tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsten korunma yöntemlerinden en önemlisi sosyal izolasyondur. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun Gençlik Kolları olarak tüm halkımızı sosyal izolasyona davet ediyoruz. Evde kal, hayat kurtar. Evde kal İskenderun.
Merhaba, ben Alkan Köybaşı. Yaşanan salgının hız kazandığı bu dönemde evde kal kampanyasına destek oluyorum ve uyguluyorum. Hem kendini hem ülkeni koru. Evde kal İskenderun.
Merhaba, ben Ebru Mantaş. Sık kullandığım yüzey ve eşyaları mutlaka temizleme spreyi ve dezenfektan bezle temizliyorum ve o şekilde kullanmaya devam ediyorum. Evde kal İskenderun.
Merhabalar, ben Leyla. Gözüme, burnuma, ağzıma ya da yüzümün herhangi bir yerine yıkanmamış ellerle dokunmaktan kaçınıyorum. Evde kal İskenderun.
Merhaba, ben Umutcan Çetin. Toplu taşımayı kullanmıyorum. Çok acil bir işim olmadığı sürece evden dışarıya çıkmıyorum. Böylece sosyal mesafemi koruyor ve önlemimi almış oluyorum. Evde kal İskenderun, evde kal Türkiye.
Merhaba, ben Volkan Kılıç. Koronavirüsün etkisini azaltmak amacıyla diğer insanlarla olan yakın temasımızı bir süreliğine askıya alıyoruz. Kendini koru, ülkeni koru, evde kal İskenderun.
Merhabalar, Görkem Şimşek ben. Virüs yayılımının hızını azaltmak amacıyla ben de katkıda bulunuyorum ve tüm işlerimi evimdeyken gerçekleştiriyorum. Evde kal İskenderun, sağlıklı günlerde görüşmek üzere.
Yakın temastan kaçınıyorum. Ellerimin sürekli steril olmasını sağlıyorum. Zorunlu kalmadıkça toplu taşıma araçlarını kullanmıyorum. Zorunlu kalmadıkça evden dışarı çıkmıyorum. Evde kal İskenderun.
Merhaba, ben Kenan Oduncu. Yaşanan koronavirüs salgınından dolayı sosyal mesafelendirme ve evde kal kampanyasına destek oluyorum. Bu sebeple dışarı çıkmıyorum ve kitap okuyarak vakit geçiriyorum. Evde kal Türkiye, evde kal İskenderun.
Merhabalar, ben Seda. Toplu taşıma kullanmıyorum. Evden dışarı gerekmediğince hiç çıkmıyorum. Lütfen siz de çıkmayın. Evde kal İskenderun.
Merhaba, ben Ulaş Güzel. Koronavirüsün etkisini azaltmak amacıyla diğer insanlarla olan yakın temasımızı bir süreliğine askıya alıyoruz. Bu sebeple sarılmak ve tokalaşmak gibi eylemlere ara veriyoruz. Kendini koru, ülkeni koru, evinde kal İskenderun.
Herkese merhaba arkadaşlar. İskenderun'dan ben Çilem. Arkadaşlarımın başlatmış olduğu bu akımda ben de varım. Ellerimi sık sık yıkıyorum. Sabun ve suya erişemediğim zamanlarda en az %60 alkol içeren dezenfektanı ve kolonya kullanıyorum ve kullandırtıyorum. Evinde kal İskenderun. Sağlıkla kalın.
Sağlığımız için evde kal Türkiye.
I will run, I will.